Limon gibi göründüğüne bakmayın. Buranın portakalı lezzetli.
Nasıldı kahvaltı?
Mangomuz süper. Tropikal adada kahvaltı ne olur? Mango, ananas, muz. Ama bugün bir bonusumuz var.
Bonus.
Tananana.
Vay!
Choco Friends.
Çokosandviç.
<laughs> Şimdi kahvelerimizle.
Abi nereden buldunuz onu?
Abi bunu getirtmek çok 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 zor, zor, zor.
Yani deniz taksiye ne kadar, kaç şilin ödediniz buna?
<laughs> Çok büyük bir rakam.
üç yüz elli bin şilini aldık ki burada e, Toyota araba satılıyor ona.
Bunu insan siparişle getirdik. Şu an için bizim için bu büyük bir ödül. Ve bunu afiyetle kahvelerimize on tane.
Kaç tane almışsın da kanka, lütfen ya, bilmek istiyorum. on tane.
On.
on tane. on tane.
Bir ziyafet. Bir ziyafet. Yani meyveler de çok güzel tabi de. Kardeşim, Choco Prens ya.
Ya Choco Prens ya.
<laughs> Buyur. İlk tadımı senle yapalım.
Evet güzel insan. Ee, hemen açıyorum o zaman paketimizi. Günaydın herkese. <laughs> Arkamda muhteşem kumsalı görebiliyor musunuz? E işte kahvaltıdan önce biz koştuk orada ve <laughs> birazcık koştuktan sonra orada yüzdük. Yüzdükten sonra da gidip Choco Prens'imizi, Choco sandviçimizi aldık. Şimdi kahvaltı ediyoruz. Kahvaltıdan sonra biraz dinleneceğiz ve tekrar yüzmeye devam, koşmaya devam. Beyaz kumsallar, yengeçler var burada, kaplumbağalar var ve büyük kingfish dedikleri büyük balıklardan tutmuşlardı. Balıkçıları karşıladık sabah. Muhteşemdi her şey. Mangomu yedim, muzumu yedim, ananasımı yedim, portakalımı